Sağ ol. Bir şey içmeyeceğim. Batu, biz seninle kaç yıldır tanışıyoruz?
Efendim? Çok. Üniversiteden beri. Hesapla işte.
Evet ama sen benim her şeyimi bilirken ben seninle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Nerede doğdun? Nerede büyüdün? Ailenle neden hiç görüşmüyorsun? Hiçbirinin cevabı yok.
Demek ki merak etmemişsin dostum. Sorsan söylerdim elbet. Hem nereden çıktı şimdi durup dururken?
Senin Nisa'ya olan ilgin gibi. Durup dururken çıkıverdi işte.
Harun, ben... Doğru söylüyorsun, çok haklısın. Söyleyecektim ama nasıl yapacağımı bilemedim. Ne de olsa senin kardeşin ve...
Evet. O benim kardeşim. Ve ondan uzak durmanı istiyorum.
Yapma Harun. En başından sana söylemedik diye bunu engelleyemezsin.
Bununla ilgisi yok. Sadece ondan uzak dur. O herhangi biri değil.
Sen Eda'dan uzak durabiliyor musun?
Bu çok farklı. Sakın kıyaslama.
Hiç farklı değil.
Nisa'ya aşık olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun? Senin gibi biri.
Evet.
Sana inanmıyorum.
Nedenmiş o?
Sen bugüne kadar hangi kıza değer verdin? Seni tanıdığımdan beri 3 günlük ilişkiler yaşayıp duruyorsun. Ve bunda marifet sayıyorsun. Eğer Nisa'dan uzak durmazsan bozuşuruz. Uyarmadı deme.
İnanmadığını biliyorum. Ama o benim için çok ama çok değerli. Ne haber canım?
Sıkı dur Batu. Sana bomba gibi bir haberim var.
Neymiş o?
Babamın bir oğlu daha varmış.
Ne? Bir yolu daha mı var?
Evet. Ya anlaşılan tanımayan bir ben varmışım. Ve biliyor musun, eşi bizim Melda'nın kardeşi Eda'ymış.
Eda mı? Melda'nın kardeşi.
Evet.
İşe bak sen. Baldız çoktan yengemiz olmuş da kimsenin haberi yok.
<laughs> Ya sorma.
Neyse canım, ben seni sonra ararım. Şimdi kapatmak zorundayım.
Tamam, peki görüşürüz canım. Ha Batu. Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Gerçekten sırlarla dolu bir adamsın sen Feyyaz Arslanlı.